Merhabalar, hoş geldin. Logaritma fonksiyonunun Ö S Y M tarzı sorular ve çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuza bir bakalım. K pozitif bir gerçel sayı olmak üzere bize fx fonksiyonunu tanımlamış ve f iki k'nin üç bölü iki olduğunu söylemiş. Burada bahsettiği şey şudur. X gördüğün yere iki k yaz diyor. X gördüğümüz yere iki k yazdığımızda hepsini yazdık. f iki k, f iki k eşittir logaritma iki k tabanında, logaritma iki k tabanında iki k, bir k daha üç k. Bu şekilde yazdım. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı hatırlarsan. Logaritma a tabanında b eşittir c gibi bir ifade verildiğinde ben a'yı karşı tarafa fırlattığımda bu logaritması düşer. B eşittir a üzeri c olarak yazılabilir. Biz bu bilgiyi bol bol kullanacağız sorularımızda. O zaman hemen şöyle iki k'yi aldım karşıya fırlattım. Ama karşıya fırlatmadan önce şunu bir yazayım öyle. f iki k neye eşittir? f iki k üç bölü iki eşittir. f iki k gördüğüm yere üç bölü iki yazabilirim. Soruda bana bu şekilde bir bilgi vermiş. Logaritma iki k tabanında üç k. Şimdi artık bu bilgiyi kullanabilirim. Aldım iki k'yi karşıya fırlattım. Ne oluyor? Taban olarak yazılıyor. Yani iki k üzeri üç bölü iki eşittir neye? Logaritması düşer, logaritması düşer. üç k'ye eşit. Buradan devam ediyorum. Ben üslü sayıyı, üslü ifadeyi iki ile çarpayım. Şöyle hepsini iki yazdım. Üs olarak buraya iki yazdım. Bunun üstüne, bunun da üstüne iki yazdım. Neden iki yazdım? Şundan dolayı şu kesirli ifadeden kurtulayım. iki k üzeri üç kaldı. iki, ikinin üçüncü kuvveti sekiz. K'nin küpü eşittir. üç k'nin karesi dokuz k kare. Buradan bir k buradan, iki k buradan silelim. iki tane buradan sildim, bir tane kaldı. sekiz k eşittir dokuz ise k eşittir dokuz bölü sekiz. K eşittir dokuz bölü sekiz. Yani A seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru ikiye. Yine logaritma fonksiyonun özelliğini kullanıyorum. Bir önceki soruyla aynı. Bak buradaki A'yı karşıya fırlattığımda B'yi yazıyorum. A üzeri C ve logaritması düşer. Aynı mantık. dokuzu karşıya fırlattığımızda logaritması düşer. Burada logaritma iki tabanında, logaritma iki tabanında üç x eksi iki kalır. O da eşittir dokuz üzeri bir bölü iki. dokuz üzeri bir bölü iki. dokuz üzeri bir bölü iki demek aslında kök dokuz demek. Bir sayının bir bölü bir bölü ikinci kuvveti kök içerisinde sayı yazmak demek. Bu da üç olarak dışarı çıkar. Yani eşitliğe ne yazacağım? üç yazacağım. Devam ediyorum. iki aşağıdan yukarıya doğru fırlattım. Logaritması düşer. Sadece üç x eksi iki tabii kök içerisinde sayısı kalır. iki üzeri üç olarak yazıyorum.
Buradan devam ediyorum. üç x eksi iki kök içerisinde yazdım. Eşittir neye? sekize. Kökten kurtulmak için her tarafın karesini alalım. Kare kare kökü yok etti. üç x eksi iki eşittir altmış dört. ikiyi karşıya attım. üç x eşittir altmış altı ve x buradan ne geldi? yirmi iki geldi. Soru zaten benden x'i istemişti. Bu da E seçeneğinde doğru cevabım olacak. Geldik soru üçe. X'in t türünden eşiti. Ben bu dördü alayım, logaritmanın özelliğinden karşıya fırlatayım ve logaritması düşer. X kare eksi iki x artı bir eşittir dört üzeri t. Yani bunu karşıya fırlattığımda logaritmanın özelliğinden buna dönüşür. Hatta ben bu ifadeyi biliyorum. Bak buraya dikkat et. Bu ifade neye eşit? Bu x eksi birin x eksi birin karesi demek. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Evet. Eşittir. dördü de iki üzeri iki olarak yazabilirim. Bir de t var. Bir de t var. Buradan hemen şöyle her tarafın kare kökünü alırım ya da üstleri sadeleştiririm. Şöyle bir ifade kalır. Yani x eksi bir eşittir iki üzeri t kalır. Buradan da biri karşı tarafa attım. X eşittir iki üzeri t eksi biri artı bir olarak karşıya attım. Bu da hangi seçenekte? E seçeneğinde doğru cevabımız olacak. Ve geldik soru dörde. Tekrar mantık aynı, logaritmanın özelliğini kullanıyorum. Karşı tarafa attım a'yı, logaritması düşer. Ne olur? Ee, a üzeri üç, a üzeri üç neye eşittir? yirmi yediye. Buradan da a, a'nın küpü eşittir yirmi yedi üçün küpü. Bu durumda üstler eşitse tabanlar da eşit. Yani a eşittir üç bulunur. Geldik b'ye. üçü karşı tarafa fırlattım. Logaritması düşer. Burada ne kaldı? A kaldı. A eşittir üç üzeri b. Biz a'yı bulmuştuk. A üçtü. A üçtü. A gördüğün yere üç yazdım. Eşittir üç üzeri b. E bak bakalım. B buradan kaç olur? Tabanlar eşitse üstler de eşit. B eşittir bir. Soru ne istiyor? A üzeri B'yi istiyor. A üzeri B. Yani üç üzeri bir. Bu da üç demek. Bakıyorum C seçeneği doğru cevabım olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Pekiştirme testinde görüşmek üzere.